Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane oyun oynayacağız. Anı unuttum şimdi. Sonraki videosunda söylerim. Tamam, hadi geçelim. Bakalım ne diyor. Sence en büyük hayvan hangisi? Bence bu şaşırtmaca değilmiş. Birinci seviyesi zaten kolay. Sonraki seviye 2. Bu çiçek nasıl açar? Ne oldu? Ne yapacağız? Hoppa. Ben bu oyunun şaşırtmacı olduğunu biliyordum. Hop. Hop. O yazıyı okumadan bildim. Ne yazıyor? Hangisi bizi en <laughs> Salon. Ne? Oy ver. Kime? Kaç tane pizza dilimi var? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne? 1, 2, 3, 6, 7. Bu niye bu kadar şaşırtmacalı? Ya
Spor için pilates topundan yoga matına, spor kıyafetlerinden dumbbell'a, pilates çemberinden kondisyon bisikletine, spora
hiç geçemeyeceğim zannettim. Seviye 6. Yarışta ikinci sıradakini geçtim. Kaçıncı oldum? Ne? Niye bu kadar şaşırtmacalı bu? Bu ne? Süre is ne? Sürpriz ödül seç.
Teşekkürler. Seçeceğim. Sizin için seçiyorum. Sizin için 40 saniye bekleyeceğim ben. Saniyeler de çok yavaş geçiyor. Şu oyunu da hiç sevmiyorum, bu oyunun reklamını. İğrenç bir oyun. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh be. Topla. Oo! Ne oldu? Kilidi açmak için sola dön. Sol. Ne oluyor? O şu tarafta. Sağda olabilir. Ha. Hemen kedi çok aç. Lütfen ona doyur. Tekrardan tek bir kedi yok. Bak bak. Ya nasıl? Ya. Ne? Hı. Yok istemem. Ne? İzliyorum ben bunun için gerçekten geçmek istiyorum burayı. Nasıl bilmiyorum. Öğrenmek istiyorum ben de.
Hop. Teşekkürler. Geç. Yeşil top nerede? Hop. Mavi ile sarı birleşince yeşil olur. Biliyordum bunu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Nereden bileyim ben? Neyse arkadaşlar, burada videoyu kapatalım. Görüşürüz ve bay bay. Çünkü bu soru ikinci oyunda yaparız. Hadi bay bay.